Ökatastrofi, katastrofinin zıttı, değili, bir felaketin iyi bir sonuçla ve olabilecek en iyi sonuçla gerçekleşmesi. En bunun doruk noktası şey, Frodo'nun yüzüğü yok etmeden evvel kararından vazgeçişi. O sırada eş zamanlı olan olaylar ne? Minas Tirith artık kaybetmek üzere, yıkılmak üzere. Zaten insanlık çok büyük bir zarar görmüş, ordusu kaybetmiş. Bir intihar göreviyle Barad-dûr'a gidilmiş. Barad-dûr'da Aragorn ve tayfası tamamen yok edilecek ve her şey Sauron'un ya da bizim karanlık taraf dediğimiz tarafın istediği gibi olacak. Bütün dünya karanlığa gömülecek. Ve Frodo da yüzüğü atamıyor. Çünkü onun etkisinde ve kurtulamıyor.
Al sana katastrofi.
Ve o sırada ne oluyor? Zamanında hem Bilbo'nun hem de Frodo'nun öldürme ihtimalleri varken öldürtmediği ve öldürmediği ve kötücül bir karakter olarak görülen Gollum ortaya çıkıyor. Ortaya çıktığı gibi de Frodo'nun parmağını ısırıyor, yüzüğü ondan alıyor. Gollum'un kendisi de aslında yüzüğü atmayacak. O kendisi için istiyor yüzüğü. Yalnız o sırada sevinçle dans ederken kıyamet çatlaklarındaki yapıldığı mağmaya düşüyor. Yüzük yok oluyor. Aragorn ve tayfası kurtulmuş oluyor. Dünya kurtulmuş oluyor. Bir ışık doğuyor yani. Ve her taraf aydınlığa dönüşüyor. Bu da ökatastrofi. Ökatastrofinin oluşması bazen nesiller gerektirir. Ama Tolkien'in de dediği gibi sonuçta o müdahale olur ve bir şeyler değişir. Değişmeyecek bir şey yok. Yani bu kadar katastrofik hissetmemek de lazım. Buna teslim olmamak lazım. Buna itiraz etmek lazım. Şimdikinden daha iyi nasıl olur demek lazım. Bir şey karanlıksa ışığı yakmak lazım. Bir şey kötü olarak sürekli devam edemez. Sauronlar eninde sonunda kaybeder. Yani dünya Führer'e de kalmadı değil mi? Yani Roma'da yeri geldi kaybetti Kartaca'ya değil mi?
Hiç.
Yani Roma, yenilmez Roma en güçlü olduğu dönemlerin birinde Kartaca'ya kaybetti yani. Tolkien'in anlattığı manada umutsuzluğa ya da vazgeçmeye gerek yok. Düzelecek elbette yani.